Türkler aşk çeşmesi diyor. Romalılar buraya aşk çeşmesi demiyorlar. Sular çekildiği zaman da bir kayık tam bu noktaya oturuyor.
Ottoman Empire, Osman.
Muhteşem güzel bir sokağa düştüm. Mısır'dan buraya nasıl geldiyse artık milattan önce 10 yılında da Roma'ya geldi. Roma Panteon'dayım şimdi.
Go Hawks! USA! Go Hawks!
Enerji doluyum. Neden? Çünkü şu havanın güzelliğine bakar mısınız? Yağmur aniden ve çok fena bastırdı. Santa Maria degli Angeli e dei Martiri Chiesa di Sant'Ignazio di Loyola. Vallahi benim bu isimleri telaffuz etmemle dalga geçmeyin. Sizin de başınıza gelir. Ben nereden bileyim İtalyancayı? Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bundan yaklaşık 7-8 ay önce 1250 liraya aldığım uçak biletim, 3 geceliğini 3000 liraya ayarladığım hostelim ve Pegasus'un çok sevdiği 8 kilogramlık kabin bagajımla bugün Roma'ya gidiyorum. Roma'da görüşmek üzere.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemical.
Roma Havalimanı'na geldim. Güzel bir uçuştu. Hava biraz kapalı Roma'da. Daha önceden internet üzerinden satın aldığım otobüsle şehir merkezine gideceğim. Buradan şehir merkezi yaklaşık bir saat falan sürecek. Otobüs biletini internetten almak daha mantıklı çünkü 3-5 euro oradan karınız oluyor. Otobüs biletinin nasıl alındığını da başka bir özel ayrı bir video çektim ve hazırladım. O videoda göreceksiniz. Oradan rahat rahat izleyebilirsiniz. İşte benim biletimi aldığım otobüs bu.
Pueda, nosotras te llevamos el desayuno. Que tú duermas hasta la hora que pueda, que el desayuno lo recogemos nosotros.
Evet, otobüsten indim. Roma terminalinin olduğu yere. Hava korkutuyordu beni ama hiç de öyle değil. Şu an için çok güzel gidiyor. Yavaş yavaş hostelimizi bulacağız ve hostele doğru gidiyorum. Roma'ya başlıyoruz. Hostelime giriş yaptım arkadaşlar. Yine hemen hostelimi göstereyim. 4 kişilik bir hostel. Burada bir yatak var. Burada bir yatak var. Ben burada yatacağım. Burada bir ranza var. Hostelde bir şeyler yedim. Ondan sonra kendimi dışarıya attım.
Hostelde beklemektense en azından dışarıda şöyle 1-2 saat dolaşayım dedim. Asıl gezimize yarın başlayacağız ama bugün en azından şöyle 1-2 saat dolaşıp şehirde ne var ne yok bir kabasını göreyim. Sanırım bu akşam sadece Kolezyum'u görmekle yetineceğim. Çünkü <clears throat> yağmur yağıyor, yağmur başladı. Onun için çok fazla zorlamaya da gerek yok. Hostelimize dönelim. Yarın başlayalım gezimize. Arkadaşlar bu arada videonun daha başı biliyorum ama kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Daha yeni kanalım. İnşallah daha büyüyecek, beraber büyüyeceğiz, beraber gezeceğiz. Bunun için kanalıma abone olmanız ve videoyu şimdiden beğenmeniz beni çok mutlu eder. Bu akşam kısa bir tur attık. Dolaştık geldik. Bu akşam neler gördük? Hadi bir bakalım. Arkadaşlar günaydın. Enerji doluyum. Neden? Çünkü şu havanın güzelliğine bakar mısınız? Bugün havanın yağmurlu olmasını bekliyordum ama şu an için çok güzel. Sabah kalktım, hostelde kahvaltıyı yaptım, hallettim ve hemen kendimi dışarıya attım. İtalyanlar akın akın çalışmaya başlamışlar. Çalışıyorlar, işine gidiyorlar. Hava çok güzel. İkinci güne başlayalım. Şimdi yürürken tesadüf bir bazilika gördüm. Birazdan göstereceğim size. Santa Maria degli Angeli e dei Martiri. İtalyancayı da bu kadar konuşabiliyorum. Onun için beni idare edin. Fazla İtalyanca bilmiyorum. Hemen şu arkamda gördüğünüz bazilika. Açıkçası yani bunu çalışmamıştım. Bir yerlerde de görmemiştim. Hadi bazilikanın içini bir görelim.
Vallahi ne söyleyeyim, yürüdüğüm her yerde tesadüf, yani girdiğim bir sokakta ya da bir caddede hep tarihi dokularla bezenmiş bir şeyler görüyorum. Mesela önüme böyle bir kilise çıktı. Piazza di San Bernardo meydanı. Burası öyle bir meydanmış. Ya her meydanı çok güzel bu şehrin. Tesadüf ara sokaktan bir caddeden başka bir caddeye geçerken buraya çıktım ama yani şu dokusuna bakar mısınız? Gerçekten muhteşem bir dokusu var. Eğer bu civarlardan geçerseniz yolunuzu değiştirin, mesela buradan geçin bence. Şimdi aynı meydanda hemen şu arkamda bulunan kiliseye gireceğim. Burada kiliselerin çoğuna girmek, kiliselerin ve bazilikaların çoğuna girmek ücretsiz. Barcelona'da öyle değil. Barcelona'da adım attığınız yerde sizden ücret alıyorlar. Şimdi girip buradaki kiliseye bakacağım. 1251 yılında yapılmış. Çok eski, çok tarihi bir kilise. Girişi ücretsiz. Akşam 6'dan sonra giriş yok. Ama üzerinde çok işçilik var. Yürüdüğüm kaldırıma bakar mısınız? Kaldırımın üzerinde turunç ağaçları var. Turunç diyorum ben bunlara. Turunçgillerden bir şey muhtemelen. Roma için açık hava müzesi diyorlar ya arkadaşlar. İşte bu nedenle yani şehrin içerisinde surların, tarihi eserlerin içerisinden geçip gidiyorsunuz ve günlük hayatınız böyle akıyor. Etrafınızda bir sürü güzellik var ama şöyle de bir durum var. Bu güzelliklere sanırım sahip çıkıyorlar. Villa Borghese Parkı şu an içinde gezdiğim ve dolaştığım park. Bu park 1500'lü yıllarda Borghese ailesine aitmiş. Bütün bu arazi gördüğünüz her yer, içeride Borghese'nin kendine ait evi de var. Şu an müze olarak kullanılıyor. Daha sonra 1900'lerin başında, 1901 yılında falan devlet demiş ki burası çok güzel bir yer, çok güzel bir arazi, sana çok fazla satın almış ve halka açmış. Yine Avrupa'nın çoğu yerinde olduğu gibi şehrin tam ortasında muhteşem güzel bir park. Buraya geldiğiniz zaman biraz dinlenir, kahvenizi içer, her zamanki önerilerim, bir şeyler atıştırır devam edersiniz.
Burası Roma'nın 3 büyük parkından bir tanesi olması lazım. İçeride 5 tane müze var. Yani müze severler araştırabilirler ama müze severler biletlerini önceden alırsa iyi olur. Ayrıca Roma Hayvanat Bahçesi de yine bu parkın içerisinde. Ben görmek istedim. Çok güzel bir yer. Rotanız buraya düşerse, yolunuz buraya düşerse ki bana göre düşürün. Yemyeşil bir yer. Burayı da gezin. Borghese Parkı. Şimdi şöyle küçük de bir not. Roma'ya geldiğiniz zaman bu şekilde su noktaları var. Bunun bir de ince içme şeyi var. Onu size göstereyim. Şurayı alttan kapattığınız zaman su buradan akar ve ağzınızı dayayıp buradan da içebilirsiniz isterseniz. Hafif yağmur atıştırmaya başladı ama hiç önemli değil. Devam ediyoruz. Yağmur aniden ve çok fena bastırdı. Yani birdenbire bastırdı. Şu anda sadece ben değil. Herkes gördüğünüz gibi bir şeylerin altına girdi. Birazdan durur sanırım. Yağmur biraz fırsat verdi. Şimdi daha rahat anlatabilirim. <clears throat> Burası Piazza del Popolo meydanı. Meydanın tam ortasında bir dikili taş var. Bu dikili taş milattan önce 1500 yıllarında Mısır'da bir tapınak için yapılmış. Mısır'dan buraya nasıl geldiyse artık milattan önce 10 yılında da Roma'ya gelmiş. 1400 yılında da bu meydana yerleştirilmiş. Piazza del Popolo deniyor bu meydana çünkü Popolo kavak demekmiş. Demek ki zamanında burada kavak varmış. Bu meydana öyle demişler. Meydanın etrafında ikiz kiliseler var. Bir şehir kapısı var. Bir de Santa Maria Kilisesi var. Meydan daha sonra ismini Santa Maria del Popolo olarak almış. Ayrıca şimdi bakınca hemen sağ tarafta bir tane Leonardo da Vinci Müzesi görüyorum. Yine müze severler için. Bana çok uymuyor ama müze severlere uyabilir. Buradan hemen yukarıda da Piazza Teresa denen bir nokta var. Oradan yukarıya çıktığınız zaman hem bu meydanı çok net ve açık görüyorsunuz. Hatta oradan baktığınız zaman ileride Vatikan'ı da görebiliyorsunuz. Güzel bir manzarası var oranın. Buradan gelirseniz terasa çıkmanız gerekiyor. Eğer yukarıdaki parktan gelirseniz önce terasa uğrayıp ondan sonra buraya inebiliyorsunuz. Kiliselerin ikisinin içinin de dizaynı birbirinden farklı. İkisinin de ziyaret edebilirsiniz ve herhangi bir ücret yok. Fakat belli giriş saatleri var. Yani o giriş saatlerinde girip ikisini de ziyaret edebilirsiniz. Neden bilmiyorum ama bir tanesinin cemaati biraz önce baktığımda daha fazlaydı. Birinin cemaati biraz daha azdı. Bunlar burada ikiz kiliseler diye geçiyor. Muhteşem güzel bir sokağa düştüm.
Dar Arnavut kaldırımlı. Binaların hemen hemen hepsi aynı renk. Roma'da binaların çoğunu böyle açık turuncu renginde görebilirsiniz. Ta eskiden kalma bir alışkanlık bu. Binaların çoğu hemen hemen bu renk. Via Belsiana. Biraz önceki sokaktan sola döndüm. Beni İspanyol merdivenlerine burası götürüyormuş. Sağlı sollu kafelerin olduğu keyifli bir yer.
No? Bere? Sì.
Where are you from?
Arnaut.
Arnavut.
Yes.
I am from Istanbul, Turkey.
Turkey, Istanbul.
Yeah.
Ottoman Empire, Osman, Osman.
Ottoman İmparator. Ottoman İmparatoru bayağı biliyorlar herhalde. Arnavutlar daha iyi biliyor sanırım. Şimdi İspanya merdivenlerinin olduğu noktaya geldim. Roma'nın turistler açısından en ilgi çeken, en dikkat çeken yerlerinden bir tanesi de burası. İspanya merdivenleri. Buraya yani neden meşhur ve neden İspanya merdivenleri diyorlar? Zamanında buraya yakın bir noktada İspanya konsolosluğu varmış. En kaba tabirle öyle söyleyeyim. Bu nedenle bu merdivenlerin adı İspanya merdivenleri diye kalmış. Tabii şimdi İspanya konsolosluğu bu merdivenlerin 300-400 metre falan arka tarafında. İspanya merdivenleri 138 basamaktan oluşuyor. İsterseniz yukarıya kadar keyifli keyifli çıkıp oturabilirsiniz. Yani meydanda sürekli bir polis aracı bulunuyor. Yani polis bulunuyor, kontrol ediyor. Salgından sonra merdivenlerde oturmayı yasaklamışlar. Polis müdahale edip indiriyormuş ama benim şu anda gördüğüm polis çok karışmıyor. Ama yine de en azından bir şeyler yiyip içmeye falan müdahale ediyorlarmış. İspanya merdivenlerin hemen önünde de bir tane kayık heykeli mi denir artık buna, ne diyelim? Kayık var. İçinde su olan, gördüğünüz gibi havuz görseli bulunan. Bunu da 1621 yılında Bernini ile Bernini'nin babası yapmış. Bu heykelin hikayesi nedir? Zamanında hemen şehrin içerisinden geçen nehir taşıyor. Nehir taşınca burada sular yükseliyor. Sular çekildiği zaman da bir kayık tam bu noktaya oturuyor. O kayığı temsilen de burada Bernini'ler bu eseri yapıyorlar. Şehrin tam ortasında böyle bir eser, anıt olduğu gibi duruyor gördüğünüz gibi. İspanya merdivenlerinin hemen karşısında Via dei Condotti caddesi var.
Vallahi benim bu isimleri telaffuz etmemle dalga geçmeyin. Sizin de başınıza gelir. Ben nereden bileyim İtalyancayı? Çok lüks markaların ve mağazaların bulunduğu bir cadde. Çok da hareketli, turistik bir cadde. İşte Gucci'ler, Prada'lar, Louis Vuitton'lar, Giorgio Armani'ler hepsi bu caddenin üzerinde. Gelip alışveriş yapacağım derseniz arkadaşlar gelip bu caddeden buradan alışveriş yapabilirsiniz. Şu anda Trevi Çeşmesi'ne geldim. Trevi Çeşmesi Roma'da turistler tarafından en çok ilgi gören yerlerden bir tanesi. Tre İtalyanca'da 3 anlamına geliyor. Vide yol demek. Trevi 3 yol. Yani bu noktaya daha önce 3 ayrı noktadan 15-20 kilometre mesafeden su geliyormuş ve burada daha küçük tek bir çeşme varmış. Denmiş ki buraya daha güzel bir eser yapalım ve daha güzel bir çeşme yapalım. 1762 yılında bir yarışma düzenleniyor. Yarışmada da şu anda görmüş olduğunuz projedeki bu eser kazanıyor ve buraya bu çeşme yapılıyor. Çeşmede 3 tane heykel var. En çok dikkati çeken, ortada bulunan, ortada görünen. Ortadaki okyanus tanrısı. Okyanus tanrısının hemen önünde 2 tane at görülüyor. Bu atlardan bir tanesi biraz daha hırçın, öbürü daha dingin. Bunlar okyanusu temsil ediyorlar. Okyanusun hırçın halini ve dingin halini. Okyanus tanrısı tarafından dinginleştirilen ve sakinleştirilen su sonrasında da sağlık ve bolluk varlığa dönüşüyor. İşte bu sağlık ve bolluğu da okyanus tanrısının sağında ve solunda bulunan heykeller temsil ediyor. Buraya gelen turistler tarafından gerçekleştirilen bir ritüel var. Sağ elle sol omzun üzerinden para atılıyor ve dilekte bulunuyor. İnanışa göre bunu yapanlar Roma'ya tekrar geliyor ya da istedikleri dilekleri yerine geliyor. Bu ritüel nereden gelmiş? Zamanında bir filmden alıntı olarak insanlar bundan etkilenmişler. Buraya Türkler Aşk Çeşmesi diyor. Fakat neden Aşk Çeşmesi dendiğine dair herhangi bir bilgi ya da kanıt yok. Romalılar buraya Aşk Çeşmesi demiyorlar. 26 metre yüksekliğinde gerçekten çok güzel ve turistler tarafından çok ilgi gören Bir yer Trevi Çeşmesi. Buraya para atılması sonucunda en karlı çıkanın Roma Belediyesi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü benim edindiğim bilgilere göre Roma Belediyesi buradan günde yaklaşık 3000 euro, ayda 90 bin euro, yıllıksa 1 milyon euro gelir elde ediyormuş. Burada genç arkadaşlarımla tanıştım. Arkadaşlarım Amerikalı.
Iowa. Go Hawks. USA. Go Hawks. Go Regals. Go Regina.
Onlarla beraber burada çok eğlendim. Bir bazilikanın, bir kilisenin daha önüne geldim. Neresi burası? Vallahi hiç kusura bakmayın, elime kağıdı aldım. Kağıtla okuyacağım ismini. Okuyorum. Chiesa di Sant'Ignazio di Loyola. Şuraya ekranın sol altına yazacağım zaten, oradan bakarsınız. Bunu tek seferde söylememin imkanı yoktu. Tekrar da edemem, kusura bakmayın. Güzel, iyi yani hoş bazilikalardan bir tanesi. İçeride ayna ile alakalı minik bir detay var. Biraz sonra o detayı da size göstereceğim. Arkadaşlar kilisenin içerisinde böyle bir kuyruk var. Bu kuyruğun sebebi nedir biliyor musunuz? Bu kuyruk böyle uzuyor, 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 uzuyor geliyor. Şurada bakın bir tane ayna var. Aynanın etrafı ışıkla çevrilmiş ledle. Işıkla çevrildiği için de yansıma göstermiyor. Ama siz oraya para attığınız zaman lamba sönüyor ve siz orada hem kendinizi hem tavandaki şu görseli görüp fotoğraf çekme şansınız oluyor. Bence bunu tamamen ticarete dökmüşler. Burası da Hadrian Tapınağı. Zamanında Roma borsası olarak görev yapıyormuş ama şu anda ayakta kalan sadece 11 tane sütunu var. Geçerken burayı da görürsünüz.
Şimdi Panteon'a geldim. Panteon ünlü kişilerin mezarlarının olduğu yer anlamına geliyor. Aynı zamanda da tüm tanrıların, bütün tanrıların tapınağı anlamında da kullanılıyor. Panteon milattan sonra yaklaşık olarak 2. yüzyılda pagan tapınağı olarak inşa edilmiş. İmparator Hadrian tarafından yapılmış. Tüm Roma yapıları içinde en iyi korunmuş olanı ve muhtemelen de dünyada döneminin en iyi korunmuş olan binası. Bu bina arkadaşlar. Bu binanın böyle bir özelliği var. Hatta Roma'dan günümüze kalmış en eski beton kubbeli bina diyebiliriz. Bu nedenle de dini veya anıtsal öneminden çok mimarisi daha ön plana çıkıyor. 7. yüzyıldan itibaren de burası kilise olarak kullanılmaya başlanmış. Kendinden destekli devasa kubbesiyle tam bir mühendislik harikası olarak kabul ediliyor burası. Kubbenin çapı 43 metre. Tavanda okulus denen, yani aslında göz anlamına gelen bir yer var, bir nokta var. Yaklaşık 8 metre çapında bu gözün büyüklüğü arkadaşlar. Bu kadar geniş çaplı bir kubbenin betondan yapılması da o günün teknolojisiyle hala bir soru işareti. Aslında burayı yaparken altta daha ağır malzemeler, üstte daha hafif malzemelere yapılarak kullanıldığını öğrendim. İlk başta içerisinde pagan tanrı heykelleri varken kilise tarafından bu heykeller yok edilmiş. Panteon'da bir Katolik kilisesi haline getirilmiş. İçeride 3 ünlü ismi mezarı var. Bunlar mimar ve ressam Rafael, ilk İtalya kralı ve o İtalya kralının oğlu. Onların da içeride mezarı bulunuyor arkadaşlar. Tapınaktaki bu yukarıda yapılan göz o dönem için yağmur sularının toplanması maksadıyla yapılmış. Yağan yağmur suyu zeminde bulunan delikler var. Suların toplanması için mevcut yerler var. O noktalardan toplanıyor ve akıyor. Şu an bile o şekilde yağmur suları süzülerek o noktalardan toparlanabiliyor. İçeriye girişle alakalı şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ben daha önce edindiğim bilgilerde burası ücretsiz olarak görünüyordu ama şu anda ücretli. 5 euro ücreti var. Dışarıda iki tane çok uzun kuyruk var. Bu kuyruklardan bir tanesi nakit kuyruğu, diğeri de kredi kartıyla giriş yapmak için oluşturulmuş olan kuyruk. Bir de biletini önceden alıp hiç beklemeden içeriye girenler var. Girişler saat 9'da başlıyor ve yani ziyaret saat 9'da başlıyor ve akşam 7'de bitiyor. Ama içeriye son girişler 6.30'da. 6.30'dan sonra içeriye ziyaret almıyorlar. Bilet gişesi de en son saat 6'da kapanıyor. Bunu da aklınızdan çıkartmayın.
Şimdi bir pizzacıya geldim arkadaşlar. Buradan kendime pizza söyledim. Şöyle, ben genelde sadece peynir olanlardan tercih etmeye çalışıyorum. Buradan tartıyor. Kilosuna göre size veriyor. Başka yiyecekler de var burada. Ama ben tabii pizza yiyorum. İşte pizzalarım geldi. Biraz önce gösterdiğim pizzayı burada yedim. İki parçaya 7 euro verdim. Bayağı da doyurucuydu. İyiydi yani bence. Roma çok büyük. Roma çok güzel. Tek videoya sığdırmanın imkanı yok. Bunun için bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Roma'nın devamını da ikinci videomda izleyin. Görüşmek üzere.